Akademiye hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde sizlere on ikinci sınıf Osmanlıca ders kitabımızın yetmiş birinci sayfasından itibaren metinlerimizi okumaya devam ediyoruz. Konumuz seçme metinler. Her zaman olduğu gibi okuduğum kelimelerin altlarını çizeceğim. Sizler de inşallah takip edeceksiniz. Seçme metinler başlığımız. Ahmet İhsan bir kütüphane dolduracak kadar tercümelerini elbette pek sadıkane fakat pek serbest serbestane e, yapmıştır. Halit Ziya Uşaklıgil. Cesur Aslan Bey kıraat kıraatını ileri kır atını ileri sürdü. Arkasındaki ked arkasındaki ked hüdasıyla genç tercüman koştular. Mağrur kumandan, kahraman asilzadeler büyük topun etrafında toplandılar. Ömer Seyfettin. Ahmet bunu fındık kurdu, yani bunu dedi fındık kurdu, görünce şaşırdı. Üzerinde hiç delik bulunmayan fındığa bu kurdun nereden girdiğini araştırdı ise de bir türlü aklı er, akıl erdiremedi. Hemen fındıkla beraber annesine koştu. Naime Halit. Evet, devamını şu şekilde okuyalım. Annesine koş dedik.
Tali' bana dönse nazikane, bir yıldızı verse malikane. Bigane kalır o iltifane. İstanbul'a dönmek isterim ben Yahya Kemal. Evet. Cefa ve cevri çok dilberin, mihri ve vefası az. Fuzuli. Biraz sonra bu kelimelerin anlamlarını da işleyeceğiz inşallah gelen sayfalarda. Efendim, seyre çık, alem serapa sebzezar oldu. Açıldı laleler, güllerine faslı bahar oldu. Fitnat Hanım'ın sözlerini okumuş olduk. Son olarak kalan kısımda bakalım neler yazıyor. Dilbeste olma, aleme sultan isen dahi, bir mülkdarı, mülkdarı cihan ki Süleyman'a kalmadı. Ziya Paşa. Ey yar, şu nevbaharı, şu nevbahar sensin. Ben anlıyorum ki yar sensin. Abdülhak Hamit Tarhan. Ben seni ey naz perver zi vefa sanmış idim. Pek yazık bigane çıktın, aşina sanmış e, sanmış idim. Yahya, Yahya Zade Asaf'ın sözünü de bu şekilde işlemiş olduk. Bakalım Gelen sayfamızda ne var? Şimdi kıymetli arkadaşlar, yukarıda Farsça kelimelerimizi işlemiştik. Bu Farsça kelimelerin hem yazılışları hem de anlamları karşısına verilmiş. Bunları eşleştirin diyor. Şu şekilde hepsini sığdırmaya çalışacağım ama sığmıyor. Zaten kütüphane en alttaymış. Tamam, kütüphaneyi gördük. Kütüphane en altta. Kitaplık demek. Diğer kelimelerimize şu şekilde birazcık aşağı indirsek naz edeni görelim diye. Evet, şu şekilde hepsi sığdı. on bir tane kelimemiz var. Şimdi kıymetli arkadaşlar, burada ben okuyayım, anlamlarıyla birlikte inşallah eşleştirmeye çalışalım. Kütüphane dedik. En altta kitaplık. Burayı da hatta şu renkle yapalım. Evet. Asilzade ne demek değerli arkadaşlar? Soylu demek değil mi? Asilzade, soylu kimse. Yani şuraya iki yazacağız. Ee, başka? Cefa ve cevr üç numaralı kelimemiz eziyet anlamına gelen bir kelime. Yani eziyet, haksızlık. Bakın o da üç numarayı buraya getireceksiniz. Ee, diğer kelimemiz serbesthane, serbestane. Yani serbest. Bakın serbest bir şekilde. O da nerede? dört numara burası. Tamam. Serappa kelimemiz baştan ayağa demek. Baştan aşağı kadar, baştan ayağa kadar. O da bakın burası beş numara. Başka? Nazperver, nazlı. Nazlı manasına gelen naz eden. O da hangisi? Bakın onu şu şekilde eşleştireyim. Evet, en baştaki. Kethüda, kahya manasına gelen bir kelimemiz. Onu da buraya eşleştirelim. Dilbeste, gönlünü vermiş. Dilbeste. O da bakın sekiz numarayı zaten kendisi eşleştirmiş. E, mihr ve vefa kıymetli arkadaşlar, soylu kimse manasına. Dur bir saniye. Mihr ve vefa beklesin. Nevbahar hangisiydi? İlk bahar şurası. En altta da Dilber var. üç numara. Gönlünü kendine çeken güzel manasına bakın. O da şurası. Şimdi mihr ve vefa hangisine kaldı? Sevgi, dostluk, kardeşlik manasına gelen bir kelime. Böylece değerli arkadaşlar hepsini eşleştirmiş olduk. Farsça kelimelerimizde böylece dilimizde kullanılan kelimelerimizi pekiştirmiş olduk. Kıymetli arkadaşlar, konumuz burada sona erdi. Yeni derste de görüşünceye kadar hepinizi Allah'a emanet ediyorum.